Olimpiyatların ardından dünyanın en eski spor organizasyonu olarak bilinen tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde pehlivanlar hafta sonu meydana çıkacak.
Evet, kasnaklardan Özgür. Evet.
Amasya'nın Suluova ilçesinden 10 pehlivan da tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde mücadele edecek. Pandemi nedeniyle antrenmanlara ara veren sporcular 1 Haziran'dan bu yana her gün 3 saat çalışarak Kırkpınar'a hazırlandı. Tek hedefse tarihi Kırkpınar Güreşlerinde derece elde etmek.
Güreşi özledik, antrenmanları özledik. İnşallah iyi olur. Bu sene 659. yapılacak olan Kırkpınar Güreşlerine 10 tane sporcuyla katılacağız. Tabii pandemi koşulları nedeniyle çok fazla antrenman yapıp çok fazla hazırlanamadık. Fakat iddialıyız gene de.
Edirne'ye her sene çalışıyoruz. İlk 8'e kadar, ilk 4'e gelen birçok şeyimiz, çıraklarımız var. Biz onlara bu saatten sonra hem ustalık hem abilik yapıyoruz. Benim de iki tane, bir yeğenim, bir de oğlum var. İkisiyle bu işi öğretmek istiyorum. Benden sonra onlar da yapsın burada. Atasporumuzu geliştirsin, tanısın.